Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ARMC Survival'ına gireceğiz. Hiç sizinle beraber daha önce girdik mi bilmiyorum. Şimdi ARMC Network daha önce size göstermiştim ama hiç beraber girmedik. Şimdi şöyle biraz size buradaki etrafı göstereyim. Bu sunucunun giriş yeri zaten. Sandıkları açamazsınız. Bu kırmayı engellemişler. Neyse arkadaşlar, ben hemen şifremi yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi arkadaşlar hemen bir bakalım nelerimiz var. Size göstereyim. Duello var, Bed Wars var, Kit PvP var, Survival var, Skywars var, bir de Realms var. Ben daha önce Survival'a girdim, o yüzden Survival'a gireceğim. Evet. Evet, şimdi ben daha önceden burada geliştim arkadaşlar. Etrafta uçan ahtapotlar var. Neredeler şu an bilmiyorum. Onlar büyük ihtimalle arı olarak koyulmuştur oraya. Daha önce çektim bu videoyu. O videoda geliştim ama videoyu bozdum yanlışlıkla, o yüzden atmadım. Şimdi arkadaşlar. Oyun kasma, niye kasıyorsun? Oyun! Şimdi gece oluyor. Arkadaşlar normal moddayız. Daha önce moduna bak. Arkadaşlar bu arada sunucumuz var bizim, benim arkadaşlarımla. Oyun Minecraft'ta arkadaşlarımla. O sunucuya da girip bizimle oynayabilirsiniz. Şifresini falan sunucuyu göstereyim size. ARMC'ye de girebilirsiniz Survival'da benimle oynamak isterseniz. Şimdi ha burada bir taşlık alan vardı. Biliyorsan öyle. Ben oradan çakıl bulmuştum hatta envanterimde şu anda. Aa lan. Oğlum bu ne ya? Değişik değişik şeyler var. Şimdi zamanı geldiği zaman birazcık gelişip madeni inmekten sonra Nether'a gideceğiz RTP komoduyla beraber. Şimdi demirle böyle demir falan bulmamız gerek. Demir falan lazım çünkü. Şimdi ben bir maden bulmam gerek. Açık bir tane maden bulalım, iyi olur. Aa, koy. Oğlum. Oyun kasma kasma. Nasıl sıçacağım, kasma oyun. Heh. Arkadaşlar uf, çok iyi maden bulduk.
Ama canım da dol ağzına. Ya çık yukarı. Heh. Biraz sinirliyim arkadaşlar çünkü kaç kere çektim bu videoyu. Canlar da dolarsa çok güzel olur. Bir tane şey var. Bu ne? Şurada demir var. Demirlenelim. Demir zırh falan yapalım. Bu arada kendi kostümümü de böyle göstereyim sizlere. Ben buyum. Minecraft skinim benim. Kendimize demir zırh, demir aletler yapalım. Bu arada ben kılıç kullanmıyorum arkadaşlar. Balta kullanıyorum. Ben PvP'ci olduğum için kılıç kullanmam. Bunları kesince neden üçlü üçlü geliyor lan? Dörtlü dörtlü falan geliyor. Çok iyiymiş. Ha buraya gireriz sonra ölmeyiz inşallah. Nether'da falan blaze kesmemiz lazım. Aslında Nether'a gitmeye gerek yok ki. RTP komutuyla direkt ben şeye gidebiliyoruz bile. Ama Nether'da güçlenmemiz gerekiyor. Netherite falan yapmamız lazım. Lan daha var. Orada da var. Ama neyse gitmeye gerek yok. 29 tane şeyimiz var zaten. Ben eskiden zırh yapmayı hiç sevmezdim. Benim şeyim olmuyordu. Bu ne? Dur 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 dur, ben sakinim, dur. Sakin ol. Sakin ol, dur. Dur dur. Ben dostum, ben dostum, dur. Git lan, git git git. Git, ölüyorum. Arkadaşlar bir dakika, özür dilerim arkadaşlar. Ekranı bozdum arkadaşlar. Ekranı bozdum bir dakika. Ekranı bozdum. Ölüyorum. Kaç. Kaç lan kaç, öleceğim kaç. Lan kaç gerizekalı, öleceksin kaç. Aa! Allah korudu vallahi billahi. Vallahi Allah korudu bu arada. Abi. Hemen benim bir şeyler kesmem lazım. Damuz geber. Yarım kalbim var Damuz, lütfen öl.
Ah. Can dol lütfen dol. Arkadaşlar o neydi? Ölüm döşeğindeydi. Hemen bir acıkmasak çok iyi olur. Mesaj geldi. Gelmiş. Hemen acıkmasak çok iyi olur. Hatta aşırı iyi olur. Arkadaşlar merak etmeyin. Oradaki örümceklerden hesabımı soracağım. Yanımda olsun ben onları geberteceğim. Doğukan git dışarıya. Çık dışarı. Çık. Kapa kapıyı.
Zaten kapıyı getireceğim. Ne? Ne yapıyorsun?
Kapıyı kapa sonra. Kapa sonra kapıyı Doğukan. Kapa kapıyı. Kapıyı kapa. Şimdi arkadaşlar şu canım dolarsa artık. Abi oyun beni çıldırtmak için elinden geleni yapıyor. Ben bu videoyu da arkadaşlar çıldırmazsam Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol ya Rabbim. Bu oyun Allah belasını ver ya Rabbim. Beni çıldırtmak için elinden geleni yapıyor bu oyun. O örümceklerden hesabımı soracağım arkadaşlar. O sandığa da alacağım. Oyun! Kasıp durma oyun. Oyun kasıp durma oyun benim dili. Canımın gitmemesi için şimdi elimden geleni yapacağım. Sırayla o örümcekleri çekeceğim. Nerede örümcekler? Neredesiniz lan? Şerefsiz. Kırmış spawner'ı. Çabuk kır, çabuk kır. Ya kır işte, 2 saat uğraştırma daha ya. Neyse buraya girmeyeceğim hiç. Hiç girmeye gerek yok. Lan çık! Arkadaşlar ekran gitti, özür diliyorum. Özür diliyorum. Çık! Senin var ya ananı sikerim ha. Hor çocuğu. Yaratıklar da gelecek gece Allah belasını versin böyle oyun.
Bakın. Of! Bir iskelet ok atsa bir iskelet gittik. Gündüz oldu. Hiç gece olmadı. Nerede bakayım bir şey. Yiyecek toplamamız lazım arkadaşlar. Ormana gidelim. O ormanda genellikle oluyor. Ama hiç gitmeye gerek yok. Hayvanlar mı öldü hocam? Hayvanlar mı gitti? Oyunda Türkçe değil yani canı düşman canlıları sıfıra indireyim ki. Aa, şalkır. Şalkır. İçinde ne var acaba? Şalkır nereye gitti ya? Arkadaşlar ben keşke G moda geçebil... Dur. G geçemem ki. Olmuyor. Ha, bu biyomdan taş toplayacağım arkadaşlar. Belki şey de vardır. Hayvan. Canlı gibi o bir şey var gibi gözükmüyor ama. Neyse. Aa, demir. Demirler aşırı işimize yarıyor. Bak! Oh! Geldi sandım. Bakın arkadaşlar can <laughs> abi canım az diye korkuyorum şu an zombiden. Canım az çünkü. Tüylerim diken diken oldu.
Ama buradan mı geliyor? Nereden geliyor ses ya? Zombilerden şu an korkuyorum. Canım çok az çünkü. Canım fazla olsa hepsinin canını okurdum. Ama canım çok az. Acilen demir zırh yapmamız lazım. Yoksa bunların hepsi bizim canımızı okur arkadaşlar. Böyle böyle olmaz ya. Bir yemek de bulmamız lazım arkadaşlar. Yemek de yok ki. Ben niye girdim bu sunucuya ya? Ya niye girdim ya? Ben de yemek alayım bari. Yemeği olan var mı? Sabah vakti işte. Şu anda sabah mı gece mi bilmiyorum. Çünkü bir anda sabah oldu, gece oldu. İskelet sesleri geliyor ama görünmez mi bunlar? Büyük ihtimalle biz onlar da bizi fark etmez. Yapacak bir şey yok. Canım gidiyor mu acaba yiyince? Bu demir. Raw copper ne lan? Abi bu demir değil mi? Lan bu bakırmış. Bu ne abi? Oyun senin ben var ya. Oyun. Oy oy arkadaşlar, ben lobiye dönüyorum. Başlarlar böyle işe. Dön lobiye.
Evet arkadaşlar, şimdi lobiye geri döndük. Bu sefer Skywars'a gireceğim. Şimdi girdik arkadaşlar Skywars'a, kimler var kimler yok, tek benim var. Çıkartın beni buradan. Beni buradan çıkartın. Böyle sandık var. Bir Allah'ın kulu da gelmiyor ki. Ay ay ay. Ufiller lobi. Ama Skywars. Bozkurt mu? Lan! Lobi dur. Neyse. Şimdi iki kişiyiz. Başlıyor. Atın ben aşağı direkt başlayacağım. Oltayı al sağ ele. Oltayı sağ ele niye almıyorsun oltayı? Ağzına sıçtım sana. Baltayla üstten vuracağım. Orada bir tane daha sandık var. Orada bir tane daha sandık var. Habreyim, habreyim. Oy! Oy! Bu ne iksiri? Ferrat, mayrat, kayrat bilmem ne bilmem ne diyor ama. Ne oldu şimdi, canım mı yüksek? Aa, iyileştirme iksiriymiş ya bu. Mal gibi bastım abi. Bunu da açalım ama buradan ne var? Sulav.
Alalım şunları. Çöpleri koy. Al su kalsın, su önemlidir. Kazmanın bir önemi yok. Suyla MLG falan yapabiliriz. Tek bu mu? Mi 12 kolayla biz kolayla biz kaldık kolayla ama. Oha. O Merak Yavuz. Kim oldu lan? Lan! Ananı kaç kaç. Geberteceğim. O piç kurusu orospu çocuğu nerede? Ağzına sıçtım senin. Ananı sikerim lan. Ağzına sıçarım ha. Git şuradan. Geber lan. Öl. Aa! Lan! Lan! Arkadaşlar öldüğüm yere bakın ya. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni attığım videoyu kaçırmamak için abone olup like atabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum.